Herkese yeniden selam arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün Lapu aldım. Bu kostümü açtım. Dedim bunu açmışken oynayayım hem de bir videosunu çekeyim. Ama keşke demeseydim. Çünkü bu galiba 10. ya da 11. maçım olacak. Sabahtan beri video çekemiyorum. Gösterimse geçmişi. İki tane video dediğim maç oldu. Bir tanesi ses kayması var. Düzeltemedim. Bir sürü şey denedim. Olmadı. İkincisinde ise ya kanka yeter la. Thamuz alıyorlar hep karşıma. Bunlar da böyle hiçbir anlam olmayan ifade şeylerle saldırıyorlar. Ne oldu kanka? Beni dövemezsin ki. Vurursun sadece. Lane de ittiriyorsun. Lane de freeze demiyorsun yani. Anlamadım ne yaptığını. İkincisinde şeyimi de bilenler bilir arkadaşlar. Bir sistem sesleri, bir mikrofon vardır. İşte bende sistem sesleri açıkmış. Mikrofon açık değilmiş. O yüzden sesim hiç yok. <clears throat> Derken yine ilk kan gitti. Ben şaşırmadım zaten. İlk kanı biz vermezsek rahat edemiyorum arkadaşlar. Böyle bir fitleyesim geliyor. Öyle hazır turtle falan yokken bu arada dükkanı gül alınıyor. İkinci nerf yediği için öyle de hasarınız daha fazla çıkıyor ikinciyle. Avcı darbesiyle ikinciden. Öyle hazır diyorum turtle falan yokken ben şey yapayım. Şuraya bir yere araya çekiliş duyurusunu tekrardan koyayım.
Yeni bir sponsorum Serelpin arkadaşlar. Sizlere hızlıca Serelpin'i tanıtmak istiyorum. Serelpin daha yeni bir site olmasına rağmen sahibi yıllardır bu piyasada. Kendisi Alperen Serel. Zaten bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için ben yine tanıtayım. Onsa Shop'un da sahibi olan Ufuk Onsa'nın yakın arkadaşı ve güvenilir bir aracı. Yani güven konusunda bir şüpheniz asla olmasın. Her neyse, lafı çok uzatmayalım. Buradan size verdiğim linkten açıklamalarda veya yorumlarda olacaktır. Siteye tıklıyorsunuz, linke daha doğrusu. Sonra siteden buradan kendi bilginize giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz, sonrasında giriş yapıyorsunuz. Sonrasında sizi böyle bir ekran atıyor. Hatta girmişken sizlerle beraber buradan elmas fiyatlarına bakalım. Mobile Legends sekmesini tıklıyoruz. Ardından tabii Türkiye seçiyoruz ve gördüğünüz gibi piyasaya göre gayet ucuz. Hatta oyun içine oranla kat kat ucuz fiyatlar. Yani buradan alışveriş yapabilirsiniz. Hem benim linkini yaparsanız bana ufak destek olmuş olursunuz. Yine tabii kendiniz bilirsiniz. Sonrasında sol üstteki 3 çizgide arkadaşlar asıl olay. Oraya tıklıyoruz ve çekilişler kısmına geliyoruz. Burada benim açtığım bir çekiliş var arkadaşlar. 3 kişiye premium tedarik hediye ediyoruz. Tek yapmanız gereken beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmek. Ardından linkimle kayıt olup buradan çekilişe katıla basmak. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sonuçta 16 Ocak gece 12'de açıklanacak ve kazananların hesabına direkt olarak aktarılacak. Onun için de başka bir şey yapmanıza gerek yok. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Buradan bana sponsor oldukları için Serelpin'e çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Merak etmeyin, çekilişten sonra koymayacağım zaten.
Ben 4 olursam seni döveceğim ama. Vallahi bak. Acımayacağım sana. Hadi yat kanki. Hadi. Bir daha öyle agresif oynama, tamam mı? Öyle salak salak agresifler yapma. Ben biraz kuleye vurayım. Şuradan. Bizim takım yine öldü. Güzel. 4'e 1 skor. Akai 2-0-3 oynuyor. Hayatın oyununu oynuyor galiba Akai şu an. Karşımda olduğu için. Yine ben aldım. Ve sen 4 olamazsan ben seni bir tur daha keseceğim kanka. 4 olsan da keserim ki. Atladığın sürece. Bana mı geliyorlar bu arada? Yok ama ben konum alsam iyi olacak Turtle'da. Güzel, onu da kestim. Onu da aldım. Böylece Atlas'ı 4 oldu. Güzel oldu. Nice. <clears throat> Farmım güzel. XP diff'i koyduk diye düşünüyorum şu an. Zırh botu yapacağım gibi duruyor. Bakayım bir daha bir karşıya. Aynen zırh botu yapacağım. Bu arada benim şarjım... Bu telefon şarjıymış lan. Çıkarayım birazdan. Birkaç dakika daha dursun. Diğer Turtle'dan önce falan çıkarırım. Şarjım %100'dü. Çektim, sıfırlandı. Sıfırlandığı için gittim taktım, %60 falan oldu. O da bitti, 20'lere falan düştü. Ben dedim kasmasın. Ama sen bu savaşı kazanamazsın ki. Ama vuruyorsun değil mi? Bıraktı şeyi, kolu. Kaçıncı solo yiyişin kanka bu benden? Neyse. 20'ye falan düştü. O yüzden ben de maç arasında falan takayım dedim. Şu an yüzde kaç acaba? %35. Yani siz düşünün ne kadardır video çekiyorum. Umarım bu video olur da koyarım geçmişini. Yani geçmişi daha doğrusu. Videonun sonuna siz de görürsünüz neler çektiğimi. Bir tur daha geleceğim mi kanka? Bu arada bitti şey. Avcı. İkinciye gideceğim. <clears throat> Bu adam da benimle herhalde takas denemez diye düşünüyorum. Turtle çıkıyor. Şarjı çıkaralım. Kasmasın artık. Ultim yok. Bu arada bu nerflü. Bu nerflü hali. Blue alıyor.
Smite'ını attırabilirsem. Güzel. Smite yok. Turtle'a gir. Smite yokken Turtle'a gir. Güzel kardeşim benim. Hadi canını yediğim. Yok kardeşim. Senden bir şey olmaz. Güzel. En azından ben skorumu çıkarttım. Bizim jungle hiç bilmiyor gibi duruyor. Ben artık şeyim, alışayım arkadaşlar. Az önce item çıkmayı bilmeyen, alt item çıkmayı bilmeyen Nana vardı takımında. <clears throat> Öyle. Bu adam bana biraz sinirli olabilir. O yüzden çıkalım. Burada Thamuz'u bekleyelim. Ah. Claude'un durumu ne? İki kere ölmüş ama durumu fena değil. Bu kaç oldu la bu? Kanka. Yeter la, senle gelip gelip ölme. Esmer'e karşı oynadım, 110 karşı oynadım, Sisi'ye karşı oynadım. Thamuz'a karşı 3. oynayışım falan. Bugün yani hayatımda bu kadar fazla uzun süre Lapu oynamamıştım arkadaşlar. Lapu'dan kustum yani. Uzun bir süre Lapu oynamam galiba. Solo çekmesem, trio falan olsam çok rahat. Aslında da olmuyor işte. Kanada gidelim, buradan öndeyiz. Atlas'ımız kötü gibi durmuyor. Bu arada burada oynayabiliriz kanka bence ya. Tamam, güzel, bunu kestirdim. <clears throat> Burada kuleyi alacağım. Engel olamazsın tutmama. Olursan ölürsün. Yine botu itebilirim diyeceğim de boş verin botu. Turtle çıkıyor. Turtle artık girebilir miyiz? Düzgün bir şekilde girer misin güzel kardeşim benim ha? 1-4'sün, Gökhan almışsın. Ben şunu çekeyim kendime, ikinci stack diyeyim arkadaşlar. Şöyle vurayım. İkinci stack densin bir yandan. Turtle aldık sonunda. Sorunsuz bir şekilde. Güzel. Burada ölebilirim. Ölmedim. <clears throat> Çok öndeyim çünkü. Bunu da kesebiliriz bence. Buna devam.
Öldün. Güzel. 5 shutdown'u varmış bunun. Güzel oldu. Burayı açabilirsin aslında kanka. Açamaz mısın? Hayır, kuleden bahsediyorum. Adama vurma. Kuleye. Kuleye vur sadece. Güzel. İyi oldu burası. Şu ana kadar güzel oynuyorum bence. Elim de ısındı zaten. Chat'im kapalıydı benim. Bir şey yazmışlar mı? Düz. Bu nasıl hasar 2400 bilmem ne bilmem ne. İyi, tamam. Güzel. Benim kestireceksin. Güzel. Buradan da ölmeden çıktım. <coughs> Kanalım da bitti. Ne alabilirim şu an? Düşünüyorum. Kayn alabilirim. Aslında Midas alsam çok iyi olur ha. Bir şey değil mi? Aynı Arlott gibi. Bence mantıklı bu arada. Çünkü Lapu da oyun yapabilen bir çar. Midas işine yarar diye düşünüyorum. Hem birazcık saldırı da alırız oradan. Kalkanım o bu da olur. İşte ne bileyim. Karşı tek büyücü şey Kagura zaten. <clears throat> Ona karşı hafif bir şey de olur. Defansımız da olmuş olur. Ben de buraya açarsam iyi olacak. Amon yine öldü. <clears throat> Ne kadar öndeyiz? 5.5K. Güzel. Lord alacağız ama Amon'un ölmesi kötü oldu. O yüzden giremeyeceğiz şu an Lord'a falan. Evet. Ölmem ki ben burada. Güzel. Kimse de vurmadı zaten fark ettiyseniz. Çekindiler galiba vurmaya. Korkuyu salmışız ha arkadaşlar. Eğer desteklemek isterseniz tam şu an bir videoyu küçük ekran alıp arkadaşlar tam ekrandan çıkarıp like atarsanız çok sevinirim. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Sen ne yapıyorsun? Güzel, sen de öldün. Bunun ultisi var mı? Güzel, bu da öldü. 3'te 3. 2'de 2'ymiş.
Aa, benim kastı. Ah lan. Burada bir tık ben zorladım ya. Yani tam uzda kesmeyi verdi mi? Baksanıza 7500 kule vurmuş. Yani. Neyse, sıkıntı yok. Farmımız güzel. Son itemde bir kain alalım. Şu an %30 mu? Aynen. %30'muş bekleme sürem. Bir de kain alalım, fullensin. <clears throat> Ultim daha da seri dönsün. En kötü onun yansıma falan bir şey yaparız ama bu adam tek başına orada kesmesin. Buraya gelir misiniz arkadaşlar? Kendinizi gösterin en azından derken Kagura'nın pususuna düştü. Amon. Ah. Ama çalıya W atabilirsin uzaktan. Amon'sun sen. Değil mi? Eslapı. Eyvallah kardeş. Sağ ol. Allah şu çabamı gören birileri oldu sonunda. <clears throat> Saber'ı kesebilirim bu arada. Ama o adam bana saldırır mı bir daha? Saldırır mı bir daha? Heh. Bence saldırmaz. Ama böyle olursa saldırabilirler. Çıktım. 3 kişiler. Kagura da şuradan geliyor. Ben direkt buradan topuğu koyayım. Burada base koyalım. Şuraya bir şey atalım. Geri çekil atalım. Belki Kagura falan oradan gelmiştir ama geri dönmüş olabilir veya bir yere pusmuş olabilir yine. Veya şuradan bir yerde. Aynen. Tamam. Hatta tuttum da arkaya kim görecek kanka? O gören varmış galiba. Ah lan. Düz vuruş atamadım. Burayı ben kötü oynadım valla. En başta flash'ı atacaktım. Sonra dedim atmayayım. Ama keşke atsaydım. Hem Saber hem Melissa keserdim. Ne sıkıntı yok ya. Şey Atlantis almış Melissa. Telefonumda kasıyor. Şunun efektlerini düşürelim olmadı arkadaşlar. Nerede bunun efektler? Burada. Ortaya çekelim. Sıkıntı yok. Videonun kasmasındansa birazcık efektleri düşürmüş oluruz. Kagura pusuyor. Yapması gerekeni yapıyor aslında. Akai burada. <coughs> Melissa nerede? Beni asıl kesecek çar Melissa çünkü. Diğerleri beni çok tekleyemez yani. Burada duralım. Buradan Akai geçebilir ama. Güzel. Saber'ı kışkırttık. Sokmuyoruz. Güzel. Hayır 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 Lord'la hayır. Hayır. Neyse ultisi ben aldım. Güzel. Kasma ne olur. Kasma. Kasma.
Ultim var kanki. Lord'la beraber. Bekle. Bekle var mı bende? Ben de bekle sana. Bekle. Bekle diyelim bir daha. Hı. Şöyle şey yapayım. 20 saniye flash'im var. Şunu beklerseniz garanti bitirtebilirim oyunu. Sadece beklemeniz gerekiyor ama. Burayı da itmezsen itme burayı. Burayı itme. İtme burayı. İtme burayı. Sana geri çekil atıyorum. İtme burayı. Allah seni kahretsin. Artık oynayabiliriz. Bu arada Zonya'yı önereyim. Şuradan şöyle yaparsam. Cloud öldü ama. Ya kanki ne kadar kötüsün ya Saber. Ve bu adam bizi oyalayacak. Neyse Lord'a kimse vurmuyor Allah'tan da. Akai ulti attı. Melisa Lord'u kesiyor. Evet, Melisa Lord'u kesti. Ben buraya açayım en azından. Tamam, aşağısı da açıldı. <clears throat> Mid'de biraz hasarlayabilir miyiz acaba? Gerçi buraya geleceklerdir. Çık buradan dostum. Çık buradan. Bunu alabiliyorsan al. Tamam. Güzel. Oh. Şu an açık beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Hata yaparlarsa üstlerini çullanırız. Yapmazlarsa Lord'u bekleyeceğiz. Lord alacağız. Garanti oynamamız lazım. Burada chat'i açmak istiyorum izninizle. Ama açarsam Lord yazayım da en azından. Tamam, onu kestiler. Güzel. Güzel hata. <clears throat> Sattılar ama bilmiyorum biter mi? Minyon yok ki. Ama burada var. Buraya toplanırsanız belki buradan bitirebiliriz arkadaşlar. Ya ölme ama. İki kişi nasıl öldünüz kanka? Mide vuralım o zaman. Orayı bitiremiyorsak. Tamam, çık şimdi. Çık kanka, bitiremezsin. Çık. Çık kanka. Ne olur satma oyunu, çık buradan. Safın var mı? Var da boşuna vermene gerek yok safını. Aynen öyle Lord. <clears throat> Oh. Git kardeşim git, gelme. Yaklaşma bile buraya. Git. Saber'ın ultisini aldım.
Güzel. Ama adamlar Lord'u aldı kanka. Yapmayın şunu ya. Ya Allah. Herifi çıkaracağım diye oldu, gördünüz mü bunlar? Adam ölmesin diye çık dedim çık dedim, durdum durdum, iyice geri çekildik. Sonra Thamuz'da oyalandık ve Lord gitti. Ama belki bitirebiliriz. Şunu satayım, ölümsüzlük alayım. Sonra buradan böyle yapalım. Bu önerilmiş zaten. Tamam, bunu seçelim o zaman. Yapma. <clears throat> Ya. Neyse, Lord'u tuttular en azından da. Hadi Lilia. Hadi oğlum. Hadi Cloud. Oraya döndün de hayır bak Saber gelecek. Ha, Saber ölmüş pardon. Kagura. Tamam güzel arkadaşlar. Oh. Telefon kastı gördünüz mü son fight'ta? Bunu satalım. Çok iyi direndim bu arada da. Olmadı yani. Bunu geri alayım. Tam flash atabildiğimde umutlanmıştım kaçtım diye. Çok iyi. Çok iyisiniz. Güzel. Güzel. Şu hamlelerinizi keşke Lord sırasında falan yapabilseniz. Boş zamanlarda değil. Çok güzel oyun. Ne olur video boşa gitmesin. Ne olur. Umarım ses kayması da yoktur. Sayayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Thamuz orada. Akai burada. Melis tek başına oynatabilir mi? Bence Lord'a gidelim. Çünkü burası kumar. Şansa dayalı hiçbir şey yapmayalım. Arkadaşlar. Ya yapmayalım diyorum. Bir de ben de giriyorum ya, ben kendime tilt oluyorum şu an. Çık kanki, çık çık. Çık, Cloud gitti zaten. Ne olur çıkın. Atlas da bir can. Ya iyi Saber doğmadı o arada. O arada Saber doğsa zaten oyun direkt kaybettik ya. Allah kahretsin kanka. Yapmayın artık şöyle hatalar ya. Gözünüzü seveyim ya. 11 kere ölmüşüm. Bir Zhonya Monya bir şey alayım demiyorsun ya.
Lord'a giriyor bu adam. Sen niye Lord nasıl giriyorsun kanki o Lord'a? Evet. <laughs> Kanka böyle kaybedeceğim değil mi ben bu oyunu? Hadi Amon çal lan onu. Hadi çal onu. Çal onu. Ya attın. O öyle bir smite mi var oğlum? Canı kaç kaydeken smite mi atılır lan? Ya yapma. Kaybedeceğim ben oyunu arkadaşlar. Ben bu oyunu kaybedeceğim. İzleyin bakın şimdi. Bu oyunu kaybedeceğim ben. Of. 20 dakika oldu ya. Bu kadar hayvan gibi oynadığım oyun nasıl 20 dakika oluyor ya? Nasıl ya? Nasıl kanka ya? Anlat bana ona nasıl 12 kere öldün ya? O nasıl harbiden nasıl çarp kanka o? Canı kaç K'dayken çarp attı ya herif. Ben tam yakalayamadım ama videodan siz izliyorsunuz. Siz durdurabilirsiniz mesela. Görebilirsiniz. Çok iyisin Cloud. Cloud çok iyisin adamım. Çok iyisin. Adam çok iyisin sen adam. Adam çok iyisin. Çok iyisin. Bah. Çok iyisin Cloud. Yürü oğlum. Onu da kes. Bitti oyun. Yürü gidelim midden. Ama <clears throat> minyon yok, tamam geliyor. Lilya git lan. Lilya git. Lilya git buradan. Lilya git. Lilya. Ya aman tutsun Lord'u. Tamam güzel. Tamam vur. Vur kuleye. Güzel. Bana bir good game yakışır arkadaşlar. Oh, çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Size geçmişimi de göstereyim videoyu kapatmadan. Oh, MVP almışım. %25 vurmuşum. %31 tanklamışım arkadaşlar. Diğer maçları da göstereyim. Biraz kasacak bu ekranda galiba ama sıkıntı yok. Gelelim. Bakın arkadaşlar. Burada yengenize kulüp attık. Buradan sonra. Bakın saat 6, 7, 7'ye çeyrek kaladan beri deniyorum. Bu maçta takımı görüyorsunuz zaten. Bir yerde beni sattılar. Ben de orada tilt oldum, kapattım. Bu maç bahsettiğim ses kayması olan maç. Bunda da hepsi fidledi. Ben çevirdim falan. Bu maç görüyorsunuz. Bir de triolar bu maçta. Bu maç bunu da görüyorsunuz. Şu maçta duo girdik Can abiyle. Bunu da başta çok tilt olduğumda kapattım ama sonradan iyi oynayıp kazandım. Lancelot burada beni kudurttu. 3 tane stunlı adamın içinde Q kaçırıyor falan. Yani öyle. Bu maçta ben çok iyi oynayamadım tilt olduğum için. Saber'a bakarsanız kaybetmediğimizi görürsünüz. Bir tane smite kaçırdığı için. Tam çevirirken kaybettik. Burada ADC 06 Gökkıranlı.
Burası, bu da bahsettiğim mikrofonumun kapalı olduğu maç. Burada iyi oynamıştım açıkçası. Buna bir şey demek istemiyorum. Bunu görüyorsunuz. Yine triolar. Aynen bu şekilde. Buna da bu item almayan bilmeyen şey var ya. Nana var diyor. O. Bu da MVP olmuş bu arada. Trajikomik ama. Bunda da yine Natalya sonunda bir tane çarp kaçırdığı için kaybettik. Bir yere kadar getirmiştik oyunu. Öyle. Bu da izlemiştiniz. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Like atarak ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.